Büyük S U V'ların en meşhurlarından biri olan Nissan Patrol yenilendi. Gerçekten iri görünen aracı sizler için masaya yatırdık. Son videolarımızdan haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olun ve abone ol butonunun yanındaki zil işaretini tıklamayı unutmayın. Eski güzel günleri hatırlayanlar mutlaka vardır. Toyota Land Cruiser, Mitsubishi Pajero gibi büyük arazi araçlarının Türkiye'de satıldığı o güzel günler. Bugünkü konuğumuz Nissan Patrol de aynı dönemde satılan iddialı bir modeldi. Zamanla akaryakıt pahalandı. Büyük hacimli motorların vergisi bel bükmeye başladı ve bu devler Türkiye'den bir bir gitti. Ama dünyada bu modeller hala satılıyor. Nissan, bin dokuz yüz elli bir yılından bu yana ürettiği Patrol modelinin yedinci jenerasyonunu geçtiğimiz günlerde tanıttı. Bugüne kadar iki milyona yaklaşan adette satılan Patrol çok daha güçlü görünüyor. Aracın ön bölümü eskisine göre daha küt ve dik inen bir yapıya sahip. Ön bölümde markanın imzası niteliğindeki V şeklindeki radyatör ızgarası Patrol'e de uyarlanmış. Bu bölümde kalın alüminyum bir kaplama unutulmamış. Yeni bumerang şekilli L E D aydınlatmalar da dikkatlerden kaçmıyor. Bu yapı Renault modellerindeki C formunun tersi gibi bir görüntüye sahip. Yan bölüm aracın iriliğini gözler önüne seriyor. Düz giden tavan dik bir çizgiyle arka tampona iniyor. Kapı üstlerinde pek çok yeni modelin tersine abartılı kabarıklıklara yer verilmemiş. Çamurluk üzerindeki hava çıkışları ise büyük tutulmuş. Arkada da büyüklük öne çıkıyor. Stoplar iri tutulurken ön bölümdeki bumerang formlu L E D yapılar bu bölümde de kendisine yer bulmuş. Model ismi büyükçe bir şekilde stopların arasına krom kaplama üzerine yazılmış.
Aracın iç mekanına geçtiğimizde kaliteli malzemelere yer verildiği hemen anlaşılıyor. Ama bu çapta bir araçta hala full dijital gösterge tablosu kullanılmamış olması garip. Göstergelerin ortasında sadece yedi inçlik bir alan dijital. Bu açığı orta konsolda çift ekran kullanarak gidermişe benziyorlar. Bilgi eğlence arayüzü Apple CarPlay ve Android Auto desteğine sahip. Koltuklarda deri kullanımını görüyoruz. Ayrıca kokpitte kullanılan elmas görünümlü kaplama direksiyonu da adapte edilmiş. Ayrıca aracın iç mekan sessizliğinin de artırıldığı vurgulanıyor. Patrol'de markanın en güçlü V altı ve V sekiz benzinli motorları görev yapacak. En bas seçenek olan dört litrelik V altı, iki yüz yetmiş beş beygir güç, üç yüz doksan dört Newton metre tork üretiyor. beş nokta altı litrelik V sekiz ise dört yüz beygir gücü ve beş yüz altmış Newton metrelik torkuyla öne çıkıyor. Tüm versiyonlarda sunulan All Mode dört çarpı dört sistemi ile sürücü yol koşuluna göre çekiş sistemini ayarlayabiliyor. V sekiz modelinde sunulan hidrolik gövde kontrol sistemi ile de virajlarda daha güvenli, bozuk zeminde daha konforlu bir patrol ortaya çıkarılmış. Yıl sonunda Avrupa'da satışına başlanacak olan araç, tahmin edebileceğiniz üzere Türkiye'ye gelmeyecek. Ama özellikle petrol zengini Orta Doğu'da bolca talep göreceğine kesin gözüyle bakabiliriz.